Kanalıma hoş geldiniz kardeşlerim. Dizimizin yeni bölümünde neler yaşanacak videomuza geçmeden önce dizimiz final yapmasın diyenler videomuzu beğenelim, sayımızı görmüş olalım. Dizimizin yeni bölümünde Kadir ile Melisa aşkına Akif ve Nebahat engel olmaya çalışacaklar. Mecburen Kadir ile Melisa bir süre ayrı kalacaklar. Öte yandan Asiye ise kötü bir olayla karşı karşıya kalacak ve Tolga bu olanlara neden olurken Asiye maalesef hastanelik olacak. Doruk ise Asiye'ye olanlardan dolayı çok üzülecek ve Tolga'dan hesap sormak için harekete geçecek. Harika ise Tolga'yla birlik olup Ömer ve kardeşleri oyunlar oynayacak ve onlara zarar vermek isteyecekler. Kısa zaman içinde ise Talya Mazlum'a aşık olacak. Mazlum da Talya'ya karşı aşk duyguları hissetmeye başlayacak. Asiye ise kısa sürede kendisini toparlayacak. Yani Asiye'ye hiçbir şey olmayacak. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar. Bu tür videoların devamı için like atmayı, abone olmayı unutmayınız. Hoşçakalın.